Evet arkadaşlar, No I Am Not Human'ın beşinci bölümüyle karşınızdayız. Yeni bir sabah, mis gibi hava bak. Güneş o kadar berrak ki yakıyor, kavuruyor ortalığı. Bir kedi yatıyor burada. Miau, gel bakayım bir kucağa, gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Hı? Seni ahlaksız, nereye gidiyorsun? Neyse. Dostum neler yapıyorsun? Aman tanrım, umarım öldürmeyi öğrenebilirim. Hala bir ziyaretçi öldürmemi izlemek mi istiyorsun ya? Senin yanına bir iblis getireyim de geber. Neler yapıyorsunuz bakayım? Keşke şu ziyaretçi ya, başka bir şey söyle ya, bir git ya. Oğlum bu tarikatçıların hiçbiri konuşmuyor da ya. Başımıza iş alacağız ya. Lanet olsun ya. Mutfak boş. Kimse yok. Lan sen halen konuşmuyor mu? Hiçbiri konuşmuyor şu an. Şu Forrest'i bir arayayım ya. Merhaba, Forrest Yemek Dağıtım Hizmeti'ne hoş geldiniz. Lan kedi maması. Tam başka bir şey de vereceğiz. Allah kahretsin. Tek sipariş hakkımız varmış demek. Kedi oğlum, sana mama söyledim. O tarikatçıları bodrumda gizleyelim. Sesini çıkarırlarsa da şuraya gömeriz anasını satayım. Ne yapalım? Bir yatıp uyuyalım hemencik. Yat baba yat yat. <laughs> Kediye bak lan. Bir gözü nasıl dışarıda izliyor. Namussuz. Dur. Oğlum bu ne ya? Kim o? Aa gene dedecik. Ah sevgili evladım. Bu hiç iyi değil. Görünüşe göre festival yine geliyor. Şüş. Merhaba, Forest teslimatından geldim. Hoş geldin. Oh güzel. İyi günler, sağ ol dostum. Teşekkür ederim. Lan geldim oğlum, patlama. Bizim ibne geldi ya. Allah'tan yalnız değilim ya. Baksana ne hissediyor mu diyor. Neyi lan? Korkutma beni. Değişim peşini bırakmıyor. Ben de öyle. Ve şimdi senin türünden biri ölümsüz. Hepsi bir kelime yüzünden. Tek bir kelime ama ne kelime ama. Neden yeni bir şey denemiyoruz? Bir tür kumar. Eğer evinin içinde bizden en az iki kişi varsa bana kapıyı açacaksın. Çünkü artık bedenlerinde itler ikamet ediyor. Anlamıyorum. Çok basit. Bir deneyelim ama önce yalnız mısın? Yalnız değilim. Vay vay vay. Artık biz bile nadir görülür olduk. Hele senin türün duvarlarının arasına kilitlenmişken. Sürüyü benim yönettiğimi sanmıyorum değil mi? Dışarıda çok daha büyük şeyler var. Ben sadece emirlere uyarım. Pekala o zaman tekrar görüşene kadar. Adama bak ya. Değişim meyişim falan. Yani ben de mi değişiyorum acaba? Oğlum biz güzel iyi bir iblise değişelim bari. Kim o?
Oo, oradasın değil mi? His şimdi daha da kötü, garip. Bütün bu yıkım yüzünden mi? Kendi kendine mi konuşuyorsun? Sen de bir yani... Hayır hayır, kesinlikle hayır. Biliyor musun? Hepimizden daha güçlü bir varlık var. Ama ondan korkmana gerek yok. Biz sadece farkında değiliz. Eğer istenirse sana yardıma gelecek. Ama şimdi bir şeyler yanlış. Acaba mantar adam mı? Ne dediğini asla anlamıyorum ya. Tanrım, seni korkutmak istemem. Sadece sesli düşünüyorum. Sana gelmeden önce her şey çok netti. Şimdi sis gibi, böyle leş gibi. Bodrumun var değil? Var, var, var. Orada toprağın altında bir şey var. Aha. Oğlum ben görmedim. Her ne kadar ne olduğunu tam göremesem de orada gerçekten bir şey olduğuna emin misin ya? Ben hatırlıyorum. Yapılması gereken doğru şeydi. Yapılması gerekiyordu. Ve sen? Unutma. Zıplamak sana yardım etmeyecek. Henüz değil. Ne alaka lan zıplamak falan. Düşüncelerimle yalnız kalmalıyım. E git kal. Allah Allah. Mal mıdır nedir ya? O siktir, bu değişik bir kapı çalma şekli. Kim bakalım? Abi bu nasıl göz? Sonunda bir tür sığınak. Gözlerine ne oldu? Tarif edilemez bir şey gördüm. Tarif etmeye cüret edemem. Zira akıl kırıldığında doğurdukları, doğurdukları üzerimde kim durur ki? Hep tam önümde, karanlığa kazınmış, ruhumu parçalayan o kadim dehşetin kelimelerle tarifi yok. İnan bana, eğer onu görseydin sen de aynısını yapardın. Yani kendi gözünü mü çıkardın sen, mal mısın nesin? Ne diyeyim, solgun adamı mı kastediyorsun la yoksa? Gözlerimi yuvalarından sökmek için solgun bir adamın yeterli olacağını mı sanıyorsun? Yani sanmıyorum. Hayır. Hayır. Dışarıda çok daha kötü bir şey var. Daha büyük, daha güçlü. O adlandırılamaz. Yanık et kokusunu takip eder ve ettiklerimizi biçer. Ektiklerimizi biçer. Hmm. O şeyin asla var olmaması gerekiyordu. Var olmamalı. İnsan sayımız da azaldı ya. Biz bunu içeri alalım. Olmadı indiririm. Teşekkür edeyim. Belki şimdi nihayet biraz dinlenebilirim. Kahretsin. Kapatacak gözler olmadan uyumak daha mı zor olacak? Yo, daha kolay. Çok kolay. Gel istersen ben seni uyutayım. Neredesin he? Tam uyutayım seni. Hmm, neler olduğunu söyler misin bana? O kadar sıcak ki zor nefes alıyorum ve insanlar tuhaf davranıyor. Birbirlerini vuruyor, kavga ediyor. Anlamıyorum. Ne anlamayacaksın lan, tipe bak. Televizyon, melevizyon izlemiyor musun sen? Dünyadan haberin yok mu la? Haberler hiç iyi bir şey söylemiyor. Ya beni üzü üzüyor ya da korkutuyor. O yüzden izlemeyi bıraktım. E o zaman git öl kardeş. Bir yerde haber izlemeyen ve okumayan insanların daha uzun yaşadığını okumuştum. <laughs> Yazık. Ama annemle babam hep izleydi. O yüzden de öldü.
Yer altından ziyaretçiler çıkıyor oğlum. Kimseye güvenemem. Aman tanrım, ya o ziyaretçi dedikleri şeyler onları öldürüyor, öldürdüyse? Olabilir. Hem de ne biçim, öyle böyle değil. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Gel içeri kalk, gel. Gel içeri. Bunun iyi bir fikir olmadığına emin değilim. Yani haklısın. Belki de ben seni e, kesip bir kazanda pişirip böyle üf, mis gibi yerim. Ama belki de haklısın. Şimdilik seninle kalmalıyım. Gel gel. Gel seni bir test ederiz. Beğenmezsek kafana sıkarız. Bir sürü action. Oo, bugün çok kişi lan. Kim o? Kim o? Aha. Cesediyle gelmiş. İçeri girip bir dakika dinlenebilir miyim? Sonra nereye gideceksin ki? Ben muhtemelen bir yere yığılıp bir daha asla kalkmayacağım. Nereye gittiğim umurumda değil. Arkadaşın yardıma mı ihtiyacı var lan, o ne öyle? Artık yok. İhtiyacı olduğunda kimse bir şey yapmadı. Yani ölü. Şimdi öldü. Şimdi yani şu an konuşurken. Şimdi. Şu an. Now. Alacağım ya. Bu mal çünkü. Uzun kalmayacağım. Merak etme. Gel gel sen gel, ben bir test edeyim de seni. Uzun kalma kal beni o zaman göreceğiz. Hadi. Şuradan bakmadıydım, bir bakalım. Hmm, FEMA görevlisi ölü köpeklerin başında duruyor. Lan ne öldürmüş? İyi bak onlara. Bak. Biri bir tablete bir şeyle karalıyor. Yat bakayım yat. Oo, haberler. Şehirdeki durum yavaş yavaş istikrara kavuşuyor. Ancak bazı kaçaklar hala yakalanmadı. Lan nasıl yavaş yavaş istikrara? İmkanı yok. Bu arada ceset imha operasyonları yeniden başladı ancak yeni zorluklar ortaya çıktı. Son raporlara göre sokaklarda başıboş köpek sürüleri dolaşıyor. FEMA tehdidi ele almak için bir ekip görevlendirdi. Ajans ayrıca potansiyel olarak tehlikeli bireylerin yeni bir tanımlayıcı işaretini de açıkladı. Oo bak bu güzel, yeni bir tanım, tanımlayıcı. Cilt tahrişi. Aha, lan cilt tahrişi her şeyden olur. Saldırıya ilişkin soruşturma halen devam ediyor. Evet. Kedi. Mama aldıydık. Heh. Ba- al bakayım pişimiş. Oh, küçük yüzünü okumak zor ama mutlu olduğundan oldukça eminsin. Ah namussuz. Bu gece huzurla uyuyabileceğine dair tuhaf bir his var içinde. Oo, çok fazla sevinmiş la. Kim bilir belki de ölüm bu gece evini es geçer. O namussuz karnını da doyurduk, güzel. Hadi bakalım şimdi. Öf, bu tarikatlar marikatlar bizi bitirdi ya. Seni bir test edeyim bakayım. Ben bunun kulağına bir bakacağım ya. Yani yok ya, bu şey değil ya. Tamam.
Tekrar test edebiliyoruz mu? Ha, ediyoruz. Senin bir koltuk altına bakacağım ya. Üf, tamam tamam kapa. Bu kapı ne lan, açık gibi. Oo, ulu demon gel bakayım. Olamaz, nereye gittiler? Kim nereye gittiler? Kendine gel. Nasıl gidiyor? Bilmiyorum. Sadece ailemin geri gelmesini çok istiyorum. Onlar öldü öldü. Sen, senin lan suratın ne öyle? Aman tanrım, umarım diyor iyidir ailem. Ya, ne diyeyim? Gel gel test gel gel öyle. Hayırdır gel. Sen önce bir <clears throat> sen önce bir fotoğrafını çekelim. Aynen. Çek baba. Fotoğrafta bir şey yok gibi. Tamam otur otur, siz oturun, ne yaptınız belli değil sizin ya. Aha, radyoda bir şeyler oluyor. Aha. FEMA bir şeyleri örtbas etmek için frekans bozuyor. Şehirde olup biten her şeyi saklamak istiyorlar. Her şeyi karantina bölgesindeki herkesi öldüren o psikopatın üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Üf, hele bir gel ulu demon. O şeyden kurtulacağımı sanmıştım. Ama artık içime kazındı. Hala rüya görüyorum. O hep orada. O sık sık ziyaret ediyor. Lan burada ne yapıyorsun? Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Sana biraz su getireyim mi? Ben sadece musluğun yanında otur. İhtiyacım olursa ondan içebilirim. Oo, tamam. Seninle oturabilir miyim? Sadece onunla olmak istiyorum. Abi bu ne ya? Cesedi koymuş. Ben orada nasıl duş alacağım? Niye biz bunu aldık? Bak ya kadını tamam da adam gitmiş. Şuraya bak ya, cesedi ben şimdi orada duş al hadi. Gitti gel gelecek. Artık geri kalan ömrümüzde duş almıyoruz. Vay anasını avradını ya. Of, yat baba yat. Lan tarikat bir şeyler diyor. Üf, bütün grup ölmüş. Aç köpekler kalıntıları parçalıyor. Çok ileri gitti artık her şey. Bu ne lan? Tarikatçılar odunları büyük bir yığın halinde topluyor. Bir şeyi yakmayı mı planlıyorlar? Çılgın planları muhtemelen yakında ortaya çıkar. Ve geldik parti. Kim o?
Oo, daha fazla insana ihtiyacım var, siktirler. Bir felaketi önlemenin tek yolu bu. E aldığınız insan nerede? Saçmalamayı kesme. Seni indiririm ha. Dünyanın sonu gelmek üzere. Oyun oynamaya devam ederseniz bu evdeki herkesi alırız. O zaman ben yaptığınız hiçbir şey işe yaramıyorsa teşkilatın ne anlamı var? Sabrım tükendi. Seninle tartışmıyorum. Ya kapıyı kırıp bu lanet sıçan yuvasını temizleriz ya da hemen şimdi iki kişiyi teslim edersin. Bize direnmeye çalışan ilk kişi sen değilsin. Onları hallettik. Seni de hallederiz. Kimseyi teslim etmiyorum. Sanki lanet bir duvarla konuşuyorum. Eğer işbirliği yapmazsan olacakları söyleyeyim. Kapı, kapını kırarız. Herkesi alırız. Seni de arkamızda bırakır ki tek başına ölürsün. Yani iki kişiyi alıyoruz hemen şimdi. Sonra da yolumuza devam edeceğiz. Vay ipne vay. Adama bak lan. Zorla aldı iki kişiyi elimizden. Oo, vakit kaybetmeyelim. Cemaatim ne durumda? Zerre umurumda değil. Kendi dertlerim var ya. Bekle. Hepsi ölü mü? Sen, sen tek şansımızı elimizden aldın. Hoşça kal. Geri döndüm. Bahsettiğim o kişiyi bulmaya çalıştım. Şansım yaver gitmedi. Ama birkaç eve girdim. Burası ziyaretçilerle dolu. Feme bu kasabadan var, vaz mı geçti yoksa sadece bu bloktan mı? Bir ziyaretçi nasıl anlarsın kardeşim? Lanet olsun, bahse girerim senin yaptığın gibi. Televizyon ve radyo bize açıkça söylüyor. Bir belirti bile onları indirmek için yeterli. Bir saniye bile tereddüt etmem. Vay. Madem buradayım söyle bana. Mavi kot ceket giyen yapılı bir adam tanıyor musun? Mavi kot, evet doğru. Bir çocuğu var, küçük bir kız. Kaç yaşında olduğundan emin değilim. Karısı? Neyse karısını siktir et. Evi yandı, o zamandan beri görmedik. Hmm. Bana onlardan biri olmadığını göster. Vücudun herhangi bir parçası olur. Silahın mı var? Umurumda değil. O zaman ikimiz de ateş ederek ölürüz. Ben kulaklarımı göstereceğim ya. Kulaklar mı? Ne demek lan kulaklar? Bu ziyaretçi alameti falan değil. Sen aptal falan mı sandın? Gerçekten bana kanacağımı mı düşündün he? Geberdin lan sen akıllı bıdık. Oha. Aha. Kapının arkasındayım. Ham bir saldırganlıkla öfkeli sözler savuran bir deli duyuyorsun. Oğlum kenardan dur, kenara yapış. Sadece bekleyebilirsin. Hiçbir şey olmayacağını umarak. Kafasına sık lan. Silahlı adamın gözlerindeki öfke pusu herhangi bir ziyaretçiden daha korkutucu. Eyvah. Oo. Silahlar patladı.
Sığ soluğunu duyuyorsun. Korusu. Bu beni vurdu. Ve daha kaç kişiyi katletti, kaçını yaktı. Kolay pes etmediğim için işi uzatır sanmıştım. Sessizleşti gerçekten. Öldüğünü kontrol etmelisin belki. Evet, vur lan ona. Hmm. Lanet pislik seni. <laughs> Ve senin gibiler kimsenin huzur içinde yaşamasına asla izin vermeyecek. O zaman bunları temizlemeliyiz. Zaten her şeyimi de kaybetmişim. Bunlarla savaşalım ya. Ezeceğim bunları. Oo, bayağı temizlik yapmaya başladım lan. Elinde silah olan her bugün ölecek. Hepsi tek tek ölecek. Bir sonla karşılaştık. Bu bir sonmuş. Bir dahakine daha değişik sonları bulmaya çalışacağız. Çok ilginç. Bu mantıklı mıydı bilemiyorum. Tam ölecekken biraz temizlik yapıp biz de dayanamadığımız yerde vatan sağ olsun dedik, gittik. Alemdar misali. O zaman bu bölümün de sonuna geldik. Diğer bölümde bir daha sıfırdan başlayacağız galiba. Yapacak bir şey yok. O zaman bay bay.